İyi akşamlar Kübra Hanım. Ne oldu, beyin evde değil mi? Yoksa yalnız mısın?
Ne oluyor ya?
Ben kardeşimin nikahını el alemden duyuyorum. Aşk olsun Emir. Ya ayıp ya. Senin bu hayatta tek bir tane abin var ve onu bile düğününe çağırmıyorsun ha?
Ben Elif'i yatırayım.
Yo. Var ya Kübra, senden gerçekten korkulur. Yani düşünüp taşınıp bunu mu yaptın ha? Benim hayatım yetmedi. Şimdi Emir'inkine de mi çöreklendin ha? Hay. Sen ne bitmez bir Kübra'ymışsın ha. Çık dışarı. Çık dışarı.
Çık, ben de geliyorum, çık. Yürü.
Mecbur. Seni ikinci ele çıkaracağız. Alacağım diyor. Bırakın lan.
Bırakın lan! Gel lan buraya! Al şunu! Şerefsiz! Ulan! Ulan! Ulan şerefsiz! Gel lan buraya! Geç çıksana lan!
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Lan, manyak mısın oğlum sen? Yürü, yürü gel, yürü. İtelim. Lan yürü. Al tamam, ver bana. Ya. Şuna bak. Ne işim var burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.